Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Timurcan. Bugün gözüküyor mu? Bugün sizlerle beraber güzel bir stres çarkı videosu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir stres çarkı aldım. Gördüğünüz gibi. Rengi böyle değişik bir şey. Odaklasın. Böyle değişik bir şey arkadaşlar. Güneşte falan pembe gözüküyor. Normalde de işte ne bileyim kahverengi gözüküyor falan. Ve bunlarla hareketler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk önce parmaktan parmağa geçirmeye çalışacağız. Yapmaya çalışalım hemen. Hazır değilim. Ben genelde böyle şeyler yapamıyorum ya. Yiğit yapıyor parmaktan parmağa geçirmeyi. Uhu, hala dönüyor. İki parmak ileri atlattım. Şurada şöyle duruyordu. Şuradan geçti, şuraya geldi. Dolabı kıracağım ya. Evet, yaptım yaptım ya. Evet, 3. Ya dördüncüye de geliyordum tam. Oha, rulman uçtu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> rulmanı çıktı. Takalım hemen. Evet. Neyse. Bir daha deneyeyim de ondan sonra başka bir şeyler deneyeceğim. Bu arada bu parmaktan parmağa çekirge mi deniyordu? Ne deniyordu? İsimlerini tam olarak bilmiyorum. Yani şöyle normal olarak geçiriliyor da yani şöyle havadan geçirilmiyor diyecektim. Geçirdim ama düştü. Neyse. Şimdi parmaktan avuca geçirip orada döndürmeye çalışacağım. Ne yapacağımı şimdi göreceksiniz. Hadi yapabilirim belki. Çok becerikli olduğum için uçtu resmen.
Durma ya. Durma. Bu en sonunda kırılacak bence ama. Her yerde satılıyor artık arkadaşlar. Yani her yerde derken çoğu yerde ve dönüyor gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi burunda döndürmeye çalışacağım. Bunun için şöyle biraz yukarı alayım. İnşallah çıkarım. Tamam, böyle iyi. Şimdi. Hadi be. Ay, gözüme geldi. Ben bunu da bir dakika falan döndürebiliyorum arkadaşlar. Ama şu anda yapamıyorum. Yana doğru gidiyorum ya şu dolap yüzünden, şöyle durayım bari. Evet, yapamadım ya. Böyle oluyor. Şimdi avuçta döndürüp diğer avuca şey yapacağım. Göndereceğim. Ve olmadı. Bunlar için eğlencesiz tarafları. Şimdi eğlenceli tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada döndüreceğiz. Telefon düşer lan burada. Şöyle elimdeyken çekin bari. Döndüreyim de öyle çekeyim ya. Şöyle dursun. Allah düştü. Evet. Gördüğünüz gibi dönüyor şu anda. Bu daha hiçbir şey. Evin her yerinde döndüreceğim ben bunu. Alayım şöyle. Evet. Tripod'un üstünde döndürüyorum. Oh yeah.
Havalı çark. Ortası duruyor. Şimdi başka yerlerde yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, kapının ucunda döndürüyorum şu anda. Kapıyı oynatalım. Düşer mi acaba? Düşmüyor. Heyecandan mı ne oluyor lan, elim titriyor. Gördüğünüz gibi dönüyor arkadaşlar. Şimdi şunu düşürmeden aldım ve hala dönüyor. Hala hala. Evet arkadaşlar, buzdolabının tutma yerinde bile döndürüyor. <coughs> Profesyonellik. Uhu. Arkadaşlar şu anda basket topunun üstünde döndürüyorum. Bildiğiniz basketbol topu. Ve dönüyor şu anda. Her yerde <laughs> döndürüyorum. Ve son olarak da pet şişenin üstünde döndürüyorum. Arkadaşlar profesyonel olmak böyle bir şey. Size de tavsiye ediyorum. <laughs> Bu arada altta yansıması çıkıyor flash'tan dolayı. Çok güzel oluyor. Bu arada şimdi size bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, güzel bir macera yaşadık stres çarkıyla beraber. Güzel şeyler yaptık. Daha fazla böyle stres çarkı videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada Salih'le beraber çektiğimiz risk videosuna, Doritos risk videosuna şuradan, Yiğit'le çektiğimiz Zula videosuna da buradan gidebilirsiniz. Ortadan da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.